Ve sevgili Aslan, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar 14-20 Nisan haftası. Bakalım gökyüzü neler söylüyor. Retrolar bitiyor. Merkür Retrosu zaten bitmişti. Bu haftaya Venüs Retrosu'nu da bitmiş olarak karşılıyor olacağız. Bu da özellikle karmaşık duygu durumlar içerisindeysen bunlarla ilgili bir netleşme. Belki bir sırrı öğrendin. Belki bir şeyin asıl gerçek yüzünü öğrendin retro döneminde. Şimdi artık onlarla ne yapacağına karar verme durumu seni bekliyor. Bankacılık, finans konularında işlerin bu hafta hızlanabilir. Alacak verecek süreçleri, işte takılmış olan ödemeler, paralar, alacak verecekler bu haftadan itibaren hız kazanmaya başlayabilir. Daha sonra Merkür burç değiştirecek ve 0 derecede kavuşum yapacak. Bu da özellikle yurt dışı ile ilgili konuları tetikleyecek sevgili Aslan. Belki böyle bir planın var. Bu hafta böyle kendini bir takım seyahat sitelerinde bulabilirsin. Kendine bir seyahat ayarlarken, bilet bakarken ya da bir takım turları organize ederken veya yurt dışına gidip hani orada iş yapmak isteğin varsa yine o konuyla da ilgili adımlar atmaya başlayabilirsin. Belki bir eğitim olabilir, kurs olabilir ya da işle ilgili hani bir fuar, katılman gereken bir şey bu hafta ön plana çıkabilir. Yüksek lisans veya akademik bir başarı için uğraşıyorsan bu süreçte plan yapmak biraz zorlaşabilir. Belki birkaç şey arasında gidip geldiğini fark edebilirsin. Hani o mu olsun, bu mu olsun ya da yapmalı mıyım acaba gibi. Ama kısa süre içerisinde burada da bir netlik söz konusu olacak. Bir yolculuk, İstediğim bir yolculuk. Hani şöyle olur ya bazen uzak bir yere gideyim, işte orada kalayım bir süre, böyle bir kafamı formatlayayım dediğim bir şey bu hafta hayatında çok ön planda olabilir. Kendini bilet alırken bulabilirsiniz. Bu hafta birçok aslan burcu bilet alacak diyebilirim. Özellikle de bir şeylerden çok uzaklaşmak isteyen aslanlar varsa. 18 Nisan'da Mars senin burcuna geliyor olacak ve içindeki o aslanı uyandıracak, uyuyan devi uyandıracak sevgili aslanlar. Artık yapmak istediklerin konusunda daha cesaretlisin, bir şeyleri başlatmak istiyorsun ve herkes içindeki bu enerjiyi fark ediyor olacak. Belki uzun süredir o enerji içindeydi, uyuyordu. Bir düşünce, bir hayal şeklindeydi ama artık daha büyük bir cesaretle sahneye çıkma zamanı diyor gökyüzünün mesajı. Bu hem ilişkilerinde, hani özel hayatında hem de sosyal çevrende çok fazla fark edilebilir. Hani böyle giyim tarzın, işte yaklaşımın, duruşun, yaydığın enerjin, auranın çok güçleneceği bir zaman seni bekliyor diyebilirim. Aynı zamanda bu hafta aslanlar spor salonunu da yolunu tutacaklar. Belki uzun zamandır spora gitmek istiyordun. İşte sana fırsat. Artık bir şeyleri değiştirmek için daha fazla beklemeye gerek yok. Bu kadar da yoğun enerji varken artık düzenli bir şekilde spora başlıyorum diyebilir pek çok aslan burcu.
Ve 19 Nisan'a geldiğimizde Güneş haritanın tepe noktasına ilerliyor olacak. Bu da kariyerinle ilgili, yapmak istediğin şeylerle ilgili önemli konuşmalar anlamını taşıyor. Hem enerjin çok yüksek hem de 19 Nisan'la birlikte hani ben bunu yapmak istiyorum, bu konuda da yöneticimle konuşacağım ya da bu konuda hani adımımı atacağım diyebilirsin. Eğer ki yaptığın işin seni yansıtmadığını fark ediyorsan, senin için uygun olmadığını fark ediyorsan başka bir yöne yönelme ihtiyacı da çok baskın gelebilir. Belki hani çalıştığın iş yerinde tamam kazanıyorsun, her şey düzenli ama benim ruhum bunu istemiyor diyorsan bu hafta çok yoğun bir baskı hissedebilirsin başka bir şey yapmak konusunda. Aynı zamanda bir bölüm seçimi, meslek seçimi konusunda karar vermeye çalışıyorsan aile ve senin isteklerin arasında da bir gidip gelme durumu söz konusu olabilir. Hani aile bunu istiyor, ben bunu istiyorum. Bir bölüm seçerken böyle bir ikilem durumu olabilir. Ve 20 Nisan'da Mars Neptün'le bir üçgen açı yapıyor olacak. Bu da özellikle Aslan burçlarının öğrenme ihtiyacını ortaya çıkaracak. Yani yeni bir şey katmak kendinize, yeni bir şey öğrenmek, belki bir eğitim almak, bir şeylere başlamak veya içine doğan bir şeyle ya benim bir şekilde şuna çekildiğimi hissediyorum, bunu öğrenmek istiyorum, bu konuda bir şeyler yapmak istiyorum dediğiniz bir şey çok fazla kendini gösterebilir ve yeni bir sayfa açabilir sizin hayatınızda. Belki bir sertifika programı, belki de katılacağın bir eğitim seni bu noktada çok fazla geliştirebilir sevgili Aslan Burcu. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlar. Eğer bireysel anlamda kendiniz için bize sorular sormak istiyorsanız biliyorsunuz ki astroloji bir derya deniz. Aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Kendi doğum haritanız üzerinden çok daha detaylı yorumlar alabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek